Şimdi öncelikle böyle bir tencerenin içerisine 1 litre kadar süt ilave edeceğim. Sonra arkasından içerisine bir yumurtanın sadece ve sadece sarısını ilave edeceğim. 1 su bardağı kadar toz şeker, 1 su bardağı kadar toz badem, hepsi beraber içerisine giriyor. Şimdi bir de bağlaması açısından bir buğday nişastası ekleyeceğim. Şu gördüğünüz toz vanilya, bunu en son koyacağım. Yaklaşık böyle bir 2 yemek kaşığı kadar da buğday nişastası, onu da içerisine ekledikten sonra, ama çok tepeleme değil, ben biraz bunun böyle kıvam olarak hafif o keşkülün böyle bir tık tırnak içinde söylüyorum, bıngıl bıngıl bir kıvamı vardır ya, böyle kabuklaşır üstü belli belirsiz ama salladınız mı bir titrer. O kıvamı elde etmek istiyorum. Bir tane silikon çırpma teli ve içerisine ekleyeceğim, yapacağım ufak tefek ilaveler. Bunlardan bir tanesi, efendime söyleyeyim, şu portakal kabuğu rendesi. Bu portakal kabuğunu mümkün olduğu kadar ince ince rendelemek istediğim için bu zeste yapıyorum. Yoksa ama az evvelki kullandığımız rendenin en ince ayar kısmında da yapabilirsiniz ama hani mutfağınızda bu tip şeyler olursa, bak bu zest sadece dışındaki kabuğu alıyor, görüyor musunuz? Bak içindeki altındaki beyaz kısma dokunmadığı için tam da bizim ihtiyacımız olan şey bu. Ama bu yoksa elinizin altında o kabuğun, rendenin ince olan kısmıyla da işinizi görebilirsiniz. Kakule size daha önce çok anlatmıştım. Şöyle tohum vaziyetinde, fakat tohumlar burada gördüğünüz bu küçük haznelerin içerisinde gizli. Yani bunu böyle alıp da direkt pıt diye atmayacaksınız içerisine. Bunu önce ezip bütün o tohumları dışarı çıkaracaksınız. Ezmek için de şöyle göstereyim size. Bir havanın içerisine alacaksınız her şeyi. Sonra tokmakla şöyle üstüne hafifçe vuracaksınız. Vurduğunuz zaman kakulenin şu dışındaki yeşil kabuklu olan kısım ayrışıyor. Gördüğünüz gibi. İçindeki tohumlarını havanın içerisine alacaksınız. Şu parçaları da oyunun dışına çıkartacaksınız. Peki bilmeyenler için özetleyip kakule nasıl bir aroma veya nasıl bir koku salgılar? Bu böyle bizim çocukluğumuzda çiğnediğimiz sakızların içerisinde var olan böyle çok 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 güzel bir böyle şey vardır.
Yani şey yapamadığınız bir kokusu vardır onun. Çok kendine has. Hani şuna benzer buna benzer diyemediğim bir koku o. İşte kakule aslına bakarsanız tam da bu kokuyu veriyor. O sakızların içerisindeki var olan güzel, lezzetli, o böyle farklılaşan kokuyu veriyor. Ben de muhallebinin içerisine, keşkülün içerisine çok yakıştırdığım için sıklıkla kullanmaya çalışıyorum. Kakuleyi de aldım ve buradaki hazırladığım keşkülün içerisine transfer ettikten sonra bir silikon çırpma teliyle her şeyi ocağın üstünde geçmeden güzelce bir çırpıyorum. İçeride böyle sarı sarı noktalar görüyorsunuz. O noktalar aslına bakarsanız portakalın kabukları, fakat yumurta sarısı olmadığından emin olun. Çünkü yumurtanın sarısını da çırpıyoruz ya, o içeride iyice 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 böyle bir sütle beraber kaynaşsın. Üstünde kalan bu küçük küçük sarılar, onlar işte gördüğünüz gibi portakalın kabuğu. Şimdi buyurun pişirmeye geçelim. Şimdi sıra geldi bunu karıştırmaya. Eskiler bunu tahta kaşıkla hep tek yöne doğru karıştırırlarmış. İçerisinde nişasta ve yumurta sarısı olduğu için bu arkadaşımız pişme noktasına doğru giderken kalınlaşacaktır bir tık ama süper kalınlaşmasını beklemeyeceğiz. Sadece yavaş yavaş kaynatacağız ve porsiyonlayacağız. Ben de bu arkadaşı çok başından ayrılmadan çırparak yaklaşık bir 10-12 dakika kadar karıştırıp orta kısık ateş arasında pişiriyorum. Sonra porsiyonlayacağım ve soğumaya bırakacağım.